Sanayi Haber Ajansı'ndan hepinize saygılar, sevgiler değerli izleyiciler. Bendeniz Zafer Özcivan. Değerli izleyiciler, bugün sizlerle kulağa biraz teknik gibi gelen ama aslında hepimizin hayatına dokunan bir konuyu konuşacağız. Yatırım teşvik sistemi. Yani devletin yatırım yapmak isteyen girişimcilere, firmalara nasıl destek oluyor sorusunun cevabını birlikte aramaya çalışacağız. Bakın, bir ülke istiyorsa üretim yapacak, fabrika kuracak, yeni iş alanları açacak yatırımlara ihtiyaç vardır. Ama her yatırım kolay değildir. Makine alacaksınız, bina yapacaksınız, üretim faktörlerini bir araya getireceksiniz, işçi çalıştıracaksınız, enerji kullanacaksınız. Bütün bunlar ciddi maliyet demektir değerli izleyiciler. İşte devlet bu maliyetleri biraz olsun azaltmak, yatırımcıyı cesaretlendirmek için teşvik sistemi dediğimiz destekleri devreye sokar. Bazı örnekler vermek gerekirse, mesela diyelim ki ee, siz bir şehirde mobilya fabrikası kurmak istiyorsunuz. Normalde yüksek vergiler, sigorta giderleri ve yatırım maliyetleri sizi zorlayabilir. Ama yatırım teşvik belgesi alırsanız devlet size diyor ki gel sen bu fabrikayı kur, ben seni K D V, e, katma değer vergisini alma, vergi indirimi yapayım, sigorta priminin bir kısmını ben ödeyeyim diyor devlet. Gerekirse sana faiz desteği de veririm diyor. Yani devlet yatırımcının elinden tutuyor, sen üret ben arkayım mesajı veriyor. Halkın e, ilgisini çekecek başka bir örnek e, vermek gerekirse, e, bunu biraz şöyle düşünelim. Bir köyde bir çiftçi yeni bir seraya yatırım yapmak istiyor ama maliyeti yüksek. Eğer devlet bu çiftçiye düşük faizli kredi, vergi indirim muafiyeti ya da enerji desteği sağlarsa o yatırım bir anda mümkün hale gelmekte. Sera kuruluyor, orada çalışan insanlara iş buluyor, ürün çıkıyor, o ürün pazara gidiyor, ülke kazanıyor. İşte yatırım teşvik sistemi bu zincirin ilk halkasıdır. Peki bu teşvikler herkese aynı mı? Hayır, aynı değil tabii ki. Türkiye'de yatırım teşvik sistemi dört ana başlık altında çalışıyor, çalışmakta. Genel teşvikler küçük yatırımlar için, için genel teşvikler küçük yatırımlar içindir. Herkesin yararlanabildiği temel desteklerdir. Örneğin K D V istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti. Bölgesel teş- teşvikler, Türkiye altı bölgeye ayrılmış durumda değerli izleyiciler. Gelişmiş, gelişmişlik seviyesi düşük olan illere daha fazla destek veriliyor. Ee, mesela İstanbul'da kurulan bir fabrikanın aldığı teşvikle Ağrı'da kurulan fabrikanın teşviği aynı değildir. Tabii ki Ağrı'dakinin daha fazladır. Amaç yatırımı Anadolu'ya yayılmak, yayılması. Büyük ölçekli yatırımlar ülkeye ciddi teknoloji, istihdam ve katma değer getiren projelerdir. Bu tür yatırımlara özel destekler sağlanmaktadır. Stratejik yatırımlar var bir de. Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltacak, ithalatı e, düşürecek üretimlere verilmektedir. Mesela yerli ilaç üretimi, çip üretimi, savunma sanayi gibi alanlar.
Ee, yani sistemin mantığı şu değerli izleyiciler. Ülkenin ihtiyaç duyduğu alanlarda yatırım yapan, üretim yapan, istihdam sağlayan herkes devlet bir şekilde e, e, destekliyor. Herkesi devlet bir şekilde desteklemekte. Böylece hem yatırımcı kazanıyor, hem çalışan, hem ülke. Şimdi sadece iki bin yirmi dört verilerinden yatırım teşvikleriyle yaklaşık dört yüz binden fazla kişiye istihdam sağlanmış durumda. Yeni fabrikalar kuruldu, üretim kapasitesi arttı. Yeni teşvik sistemi sadece bir kağıt üzerinde destek değil, somut olarak ekonomiye katkı veren bir mekanizma şeklindedir. Şimdi peki biz vatandaş olarak bundan nasıl etkileniyoruz soracak olursanız, mesela yatırım teşvik sistemiyle kurulan bir tekstil fabrikası bulunduğu şehirde iş imkanı yaratmakta. O fabrikada çalışan insanlar maaş alıyor, o maaş bakkala, manava, berbere gidiyor. Yani para dönmeye başlıyor. Bu da yerel ekonomiyi canlandırmakta. Devletin teşvikle desteklediği her yatırım aslında bir umut fabrikası gibidir. Orada sadece mal değil, gelecek üretilir. Diyelim ki bir yatırımcı güneş enerjisi santralı kurmak istiyor. Teşvik sistemi sayesinde gümrük vergisi ödemiyor, K D V'den muaf oluyor. Böylece yatırım maliyeti düşüyor, proje yapılabilir hale geliyor. Sonuçta hem temiz enerji üretiliyor hem de çevre korunuyor. Bu hem ekonomik hem de çevresel bir kazanca dönüşüyor. Yatırım teşvik sistemi sadece büyük sanayiciyi değil, küçük işletmeleri, tarım ürünlerini, üreticilerini, turizm girişimcilerini de kapsamaktadır. Bir otel yatırımı da bu sistemden yararlanabiliyor. Bir süt işletme tesisi de bu sistemden yararlanabiliyor. Yeter ki yatırım üretimle, istihdamla, ihracatla e, sonuçlansın. Türkiye güçlü ülke olmak istiyorsa kendi üreten insanına, yatırım yapana destek olmak zorundadır değerli izleyiciler. Çünkü üretmeden kalkınma olmaz, istihdam olmadan refah olmaz. Teşvik sistemi işte bu anlayışın bir yansımasıdır. Kısaca özetleyelim değerli izleyiciler. Yatırım teşvik sistemi yatırımcıya güven verir, üretimi artırır, işsizliği azaltır, bölgesel dengeleri güçlendirir ve ülkenin, ülkenin ekonomik bağımsızlığını destekler. Unutmayalım, yatırım demek geleceğe umut demektir. Teşvik sistemi de bu umudu gerçe gerçeğe dönüştüren en önemli araçlardan biridir. Hep birlikte üretirsek e, ülkemizin gücü, refahı, geleceği de o kadar sağlam. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Değerli izleyiciler, sizden ricam Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza e, abone olup e, yorumlarınızla bizi desteklemenizdir. Çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler hepinize değerli izleyiciler.